Hard YTR'den hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Çok güzel bir video olacak diyor. Arkadaşlar, arkadaşım Supercell video bağlanacak ama bağlanamıyor. Ondan hem video çekeyim dedim hem de ona özel zaten video çektim. Ona gönderdim hatta. Allah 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 Allah. Hop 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 hop, sakın. Sakın. Hayır sakın sakın. Ne yaptın sen? Sen nasıl bir malsın? ARB. Allah belanı ya. Videodayım ya, öyle kasıyor ya. Videoda olduğum için kasıyor. Video olduğum için kasıyor, bu kadar. Allah belanı versin ya. Hadi bakalım, babam konuşuyor telefonla. Fazla ses yapamıyor ben yo. Hadi lan oradan hadi. Bekle, ben onu öldürmezsem. Aha, 3 mermim de doldu. Aha, ağzına sıçacağım. Bekle, şuradaki koltuğu kesmek istiyorum ya. Oo, niye gözüktü ki? Aa, çıkmış, tamam. İşte bu. Hop. Bup bup bup. <laughs> Bu adamın kilerini çalıp duruyorum ha. <laughs> La oğlum, bu ilk başta gördüğümüz kişi değil mi lan? İkisi de hatta. Hatta oha ağzına. Aa! Sakın. Sakın arkadaşım. Şşt, şşt, sakın yapma yapma. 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 Yapma sakın. Sakın. Yaptırtmam. Ben seni kesmezsem. Ulan ben seni kesmezsem. Oğlum. Bekle, üzgün emojisi atalım. Dırırım. Tek atarım ha buna. <laughs> Biz burada gebereceğiz kardeş. Kaos Alpa. Bak sen Türksün diye affediyorum bak. Bak videodayım bir de. <laughs> Adama bak ya. <laughs> Beni kesmeye çalışıyor bak ya. Arkadaşlar tek atabilirim buna bak. <laughs> Adama bak ya. Kesmeye çalışıyor adam beni. <laughs> En sonunda tek attım resmen. Neyse böyle bir kısa video yapayım dedim. Öldüm zannettiniz çünkü. Video atmıyorum resmen. Video atmıyorum. Neyse 4 dakikalık videoyla idare edebilirsiniz. Neyse hepinize hoşça kal ve bay bay.